Canlarım selam. 53. bölüm geldi. 53. bölümde neler olacağını tahmin ettik ama böylesini düşünmüyorduk. Aslında çok farklı bir şey meydana gelmedi. Ama bizim teorilerimizi biraz daha zaman olduğunu bize gösterdi bölümde. Şimdi seyrediyoruz. Pompa yine aynı şekilde devam ediyor vazifesine. Bir sessizlik var. Burada yeni bir tuvalet gelmiş. Bakın yeni bir tuvalet. Bu tuvalet birden ortaya çıktı ve görünmez oldu yani. Görünmez olma özelliği var. Biz demiştik ki glitch tuvalet yakında upgrade'i gelebilir dedik. Glitch tuvaleti çünkü bekliyorduk. Aslında biraz görüntüsü glitch tuvalete benzetiyor. Şu an karşılaştırmasına da şöyle bir bakın. Ben glitch tuvaletle biraz birbirine benzettim. Çünkü hızına falan da bakın aynı zamanda. Bakın kameramandan burada kaçıyor. Hızına bakın. Evet ve görünmez oldu. Ölmedi. Görünmez oldu sadece. Ve kameraman Titan burada artık ekibi çağırıyor. Devam edin, yola devam edin. Temizledik diyor. Ve bizi burada yeni olarak yeni bir silah geliştirmişler. Bu silahı görüyoruz şu an. Ve bu silahı da iki kişi şu an kullanıyor. Bunların artık şoförü mü diyelim, pilotu mu diyelim. Ve bayağı geliştirmişler. Şu sağ tarafında, sol tarafında iki tane böyle bir boş bir hazne görünüyor. O haznenin yanında arkasında yine beyaz pantolonlu bir bu herhalde sniper'cı olabilir. O kameramanı görüyoruz. Ve nereye gider diye aslında bir tahminde bulunuyoruz. Burada birincisi Speakerman'i çıkarmayabilir. Belki bu parazit silahının, parazit çıkarma silahı vardı ya, onu da koyuyorum. Belki de bu parazit çıkarma silahının büyük bir hali, geliştirebilmiş bir hali, ancak Speakerman'e bu etki eder diye belki de bunu koydular. Eğer o değilse tuvaletlerin üstüne gidiyorsa onların belki büyük bir zırhları varsa G-Man'i öldürmek için olabilir. Speakerman'i eğer gözden çıkarmışlarsa belki de Speakerman'i öldürmek için bile olabilir. Onu da bilmiyoruz. Onların hepsini göreceğiz. Bunun için tabii 50, 54. bölümde görüşmemiz lazım. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.